Bulunuyor. Bu sadece Japonya'nın Tokyo şehrinde ve ve görüntümün size çok daha iyi ulaşması gerekiyor. Çünkü evet, dayı da buradan geçiyor, mükemmel. Yani içimdeki gezgin ruhu buralarda, buralarda başladı. Burası da Wuppertal şehrinde bir müze. Hatta bu ters bir şekilde seyahat etmek zorundasınız da şaşırdım. <laughs> Böyle kafelerin olduğu lokasyonlar var.
We are collecting donations for the Event Nine Foundation, which supports humanitarian projects around the world. Your contributions are
Dostlar, şu anda görüntümün ve sesimin size daha iyi ulaşması gerekiyor. Çünkü paraya kıyıp kendime bir kamera ve mikrofon yaptırdım. Bugün neredeyiz? Bugün Almanya'nın Wuppertal şehrindeyiz. Wuppertal şehri hava tramvaylarının meşhur olduğu bir şehir. Hatta dünyada sadece iki lokasyonda bulunuyor. Bu sadece Japonya'nın Tokyo şehrinde ve Almanya'nın Wuppertal şehrinde. Bugün sizlere bu konuyla alakalı ufak bir video çekmek istedim. Hem de bir nevi kamera, yeni kameram ve mikrofonumla Almanya'nın Wuppertal şehrini sizlere kısa bir şekilde göstermek istedim. Bu tren böyle bu şekilde durakları havada, yani normal trenlerden farklı olarak hem durakları havada, e, tren bu istikametten bu şekilde ayakları ters bir şekilde havada geliyor. Hatta insanlar ters seyahat ediyor ve şu an ters seyahat ediyor, espriydi tabii ki de. Hatta şu an tramvay geliyor. Şu an geliyor, evet. Evet, burada da bu trenin tarihsel sürecini görüyorsunuz. Yıllar öncesine dayanan bir süreci var. Ee, meydandayız. Wuppertal şehrinin çarşı meydanındayız. Wuppertal, şöyle sizlere bir yandan da bunu gösterirken, Wuppertal, Wuppertal, e, Dortmund, Düsseldorf, Köln şehirlerinin tam ortasında yer alan böyle küçük, güzel bir güzel bir şehir. Eğer bu civarlara gelecek olursanız muhakkak Wuppertal'a da uğramanızı tavsiye ederim. Biraz önce göstermiş olduğum e, bu tramvay da güzel. Ona da bir binersiniz. Zaten o Düsseldorf Köln'lere çok yakın. Bu arada şu aralar Almanya'nın her yerinde şey var. Podolski'nin e, franchise'ında bir döner dükkanları var. Dönerleri gayet güzel. Almanya'da döner yemeden olmaz tabii ki de.
Buralar aynı zamanda benim çocukluğumun geçtiği yerler. Ben buralarda büyüdüm diyebilirim. <coughs> Yani içimdeki gezgin ruhu buralarda, buralarda başladı. Şöyle çarşısını da göstereyim. Gördüğünüz üzere. Daha önce bu tadilat meselesiyle ilgili sizlere biraz bahsetmiştim. Almanya'da bir yerde kolay kolay tadilat yapılmıyor. Ama yapıldı mı da bayağı bir uzun sürüyor. Evet, bugün bir pazar günü. Pazar günü olduğu için şu an sokaklarda kimseler yok. Almanlar pazar günü dinlenmeye ayırıyorlar genelde. Zaten Almanya'da da çok Alman kalmamış açıkçası. <laughs> Her tarafta mülteci var. Göçmenler var. Burası da Wuppertal şehrinde bir müze. Hatta bu şehirdeki tek müze bile olabilir. Biz buraya okulla birlikte geliyorduk zamanında. İçeride böyle bazı sanat eserleri olarak tabir edebileceğimiz eşyalar var. Şöyle bir girişi var. Gördüğünüz üzere. Çarşıda yürümeye devam ediyoruz. Şu an ufak tefek bir şeyler atıştırıp bir şeyler içmeye gidiyoruz. Evet. Karşı taraftaki kiliseyi görüyorsunuz. Bu tarz, bu tarz şehirlerde genelde hepsi birbirine benziyor. Almanya'nın Old Town, Almanya'nın bütün şehirleri birbirine benziyor. Bazıları özellikle güzel. Ne gibi? Hamburg, Frankfurt şehirleri. Bunlar biraz daha farklı. Ama onun dışındaki bütün şehirler genelde Old Town merkezinde kurulmuş şehirler oluyor. Almanya'nın klasik havası. Soğuk bir hava. Hatta çoğu zaman yağışlı bir hava. Çoğu zaman yağışlı bir havası var. Onun dışında böyle burası belediye, belediye kısmı. Şu şekilde görebilirsiniz. Ben bu zamana kadar gittiğim ülkelerde tabii ki de o zamanlar YouTube falan olmadığı için hiç video çekmedim. Aslında video çekeceğim çok güzel lokasyonlara gittim. Bundan sonra artık gittiğim lokasyonlarda daha fazla video çekeceğimi düşünüyorum. Bu videoyu da bir süredir gene video atmadığım için hem kendime her zaman olduğu gibi anı biriktirmek için hem de Bir süre ara verdik. O arayı yeni kameramızla hemen dolduralım istedim. O yüzden bugün böyle kısa bir bir günüm gibi bir vlog çekmiş olacağım. Şimdi yemek yeme yerinde tekrar görüşürüz. Evet, burası da Wuppertal şehrindeki meşhur Katolik kilisesi. Şöyle, evet. Genelde zaten Nordrhein-Westfalen bölgesinde Katolik kiliseleri oluyor. Burası da yine böyle etrafında Stadt kısmı, Altstadt. Altstadt kısmında böyle kafelerin olduğu lokasyonlar var. Hava böyle şansımıza aslında biraz da güneşli. Böyle kafeler ve barlar sokağı var. Sağlı sollu gördüğünüz üzere. Bugün de pazar olmasından dolayı gençler takılıyor. Evet. Şöyle sushi bar var. Ve akşam vakti görmenizi istedim. Şöyle güzel bir mekan var. Hansenglück diye. Şehrin akşam görüntüsü de bu şekilde. Çarşı görüntüsü de bu şekilde. Dediğim gibi Wuppertal küçük bir şehir. Ama oldukça şirin, güzel bir yer. İnsanlar pazar akşamları böyle kafe barlarda takılıyorlar. Ama genellikle dükkanlar, mekanlar pazar günleri akşamları belirli bir saatten sonra hep boş. Wuppertal'i özel kılan şey nedir? Ee, burada kendi havada böyle asılı bir şekilde, ters bir şekilde gideceğiniz. Evet, teyzemize bir yol verelim. Klasik bir Almanya'nın Wuppertal şehrindeyiz. Bugün size kıs- kısaca böyle bir kısaca bir Almanya vlogu yapmak istedim. Wuppertal'i özel kılan <laughs> şekilde seyahat, bu trenle havadan ters bir şekilde seyahat etmek zorundasınız da şaştım. <laughs> <laughs>